Konya'nın Selçuklu ilçesinde, dün saat 18.00 sıralarında Süleyman Çelebi Mahallesi İsmail Kaya Caddesi'nde meydana gelen olayda çiftçilik yapan 54 yaşındaki Bekir Durmaz, seyir halindeki 42 ADD 102 plakalı otomobilde 37 yaşındaki eşi Elif Durmaz'ı arka koltukta oturan 11 yaşındaki zihinsel engelli oğlunun gözü önünde defalarca bıçakladı. Bu sırada arkadaki aracın sürücüsü durumu fark edip, polise ihbarda bulunarak otomobilin plakasını verdi. Polis bölgede aracı bulmak için çalışma yaptığı sırada Bekir Durmaz, Özalkent Polis Merkezi'ne geldi. Polise, eşini bıçakladığını ve sağlık ekibi çağrılmasını söyledi. Otomobili kontrol eden polisler, sağ ön koltukta Elif Durmaz'ı kanlar içerisinde bulundu. Bekir Durmaz gözaltına alınırken, çağrılan sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde boynundan ve vücudunun çeşitli yerlerinden 20'ye yakın bıçak darbesi alan ve çok kan kaybettiği anlaşılan Elif Durmaz'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Elif Durmaz'ın cenazesi, otopsi için Konya Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı. Gözaltına alınan Bekir Durmaz ilk ifadesinde eşi Elif Durmaz ile bir süredir ayrı yaşadıklarını belirterek, Elif, çocuklarla birlikte kız kardeşinin yanında kalıyordu. Çocuklara alışveriş yapalım diye ikna edip buluştuk. Beni aldatıyordu ve bir hafta önce de boşanma davası açtım. Aldatma nedeniyle yeniden tartıştık. Aldattığı için de bıçakladım. Sonra da karakola gelip teslim oldum dedi. Polis karakolunda işlemleri tamamlanan katil zanlısı Bekir Durmaz, sevk edildiği Konya Adliyesi'nde çıkarıldığı mahkemece, eşe karşı kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.